Merhabalar, birinci dersimizde Simple Present Tense geniş zamanın kurallarını iyice öğrendik. Şimdi konuyu pekiştirme zamanı. Bir sürü etkinlik hazırladım sizler için. Güle, oynaya, eğlene etkinliklerimizi tamamlayacağız ve konuyu pekiştireceğiz. Okay. Write questions using how often. Ne kadar sıklıkla soruları üretmenizi istiyorum. Örnek, how often do you play soccer? Şimdi sıra sizde. 1, 2, 3. Stop the video. Okay, let's see the answers. How often do you go to cinema? Ne kadar sıklıkla sinemaya gidersin? I go to cinema once a week. Haftada bir kez. How often do you go online? Ne kadar sıklıkla internete bağlanırsın? I go online every day. Her gün. How often do you eat out? Ne kadar sıklıkla dışarıda yemek yersin? I sometimes eat out. Şimdi bu how often sorusunu she olarak sormanızı istiyorum. O ne kadar sıklıkla dışarıda yemek yer? Ve aynı cevabı she olarak vermenizi istiyorum. Bazen dışarıda yer. Hadi bakalım. How often does she eat out? Bu sefer yardımcı fiilim does'a dönüştü. Çünkü she var. Yardımcısı does. She sometimes eats out. Eat'e does'ın s'sini eklemeyi de unutmadım. Answer the questions about yourself. Soruları kendinize göre cevaplayın lütfen. Soruları ve cevaplarını defterlerimize not ediyoruz. 1, 2, 3. Stop the video. How often do you eat fast food? Ne kadar sıklıkla fast food yersiniz? Hamburger, patates kızartması, pizza, cips. I rarely eat fast food. Bu benim cevabım. Bu cevapları verirken rarely, sometimes, always, never, hardly ever gibi zaman kelimelerini kullanabilirsiniz. Once a week, twice a week, every day.
every weekend gibi cümlenin sonuna gelen zaman kelimelerini de kullanabilirsiniz. How often do you play sports? Ne kadar sıklıkla spor yaparsın? How often do you meet with your friends? Arkadaşlarınla ne kadar sıklıkla buluşursun? How often do you read the news online? Haberleri internetten ne kadar sıklıkla okursun? How often do you go for a walk? Ne kadar sıklıkla yürüyüşe çıkarsın ya da gidersin? How often do you listen to music? Ne kadar sıklıkla müzik dinlersin? Okay. Fill in the blanks using given verbs. Be careful. Simple present. Verilen kelimeleri kullanarak boşlukları doldurmanızı istiyorum. Ama dikkat edin, geniş zamanda dolduruyoruz. Bazı şeyleri eklemeniz ya da değiştirmeniz gerekebilir. Okay. 1, 2, 3. Stop the video. Hop. Surprise! The answers are ready. My parents live in the city. My parents çoğul olduğu için live. My mother is a doctor. To be fiilinin kullanımını size ilk dersimizde anlatmıştım. To be geniş zamanda am is are'a dönüşüyor demiştim. Burada she olduğu için is kullandım. She works. She olduğu için does'ın s'sini eklemeyi unutmadım. She walks. My father works. My father he olduğu için yine s takısı geldi. He walks. He drives. He takes. I walk. Bu sefer özne I olduğu için hiçbir ekleme yok. My father takes, yani he takes. My sister studies, yani she studies. Yine ilk dersimizde çalıştığımız bir ayrıntı. Yazılışlara dikkat. Y'yi çöpe at, I, E, S ekle. She writes. She has. Hemen burada minik bir parantez. Have sahip olmak, has de sahip olmak. Have'i çoğullarla I have, we have, you have, they have şeklinde kullanıyoruz. Ama has'i tekillerle. She has, he has ve it has olarak kullanıyoruz. Ve sonuç she walks. Evet, şimdi yapmanızı istediğim şey, videoyu durduruyoruz. Parçayı ayrıntılı bir şekilde tekrar okumanızı, anlamanızı, bilmediğiniz kelimeleri de defterlerinize not ederek sözlük kullanmanızı istiyorum. Okay, 1, 2, 3, stop the video.
Now, listening time. Şimdi de parçayı izlerken beni dikkatlice dinleyin lütfen. Kelimelerin okunuşlarını çok dikkat edin. My parents live in the city. My mother is a doctor. She works at a hospital in our neighborhood. She always walks to hospital. My father works outside the city, so he never walks to work. He often drives to work. Sometimes he takes the bus. I study at a middle school near our house, so I often walk to school. My father sometimes takes me to school. My sister studies at a high school. It's a little far away from our house, so she usually rides her bike. She has a bike. She hardly ever walks to school. Okay. Cümleler görüyoruz. Cümlelerin yanında bazı işaretler. İşaretlerin anlamları yukarıda verilmiş. Ne yapacağınız söyleniyor. Olumsuz yap, soru yap veya sorulara cevap ver. Şimdi sıra sizde. Now your turn. 1, 2, 3. Stop the video. I have a snack after school. Olumsuz yapacağız. Hemen I'ın yardımcısı do gelir aklımıza ve not'ı yapıştırırız. I don't have a snack after school. My sister goes shopping at the weekends. My sister she, yardımcısı does, doesn't oluyor. My sister doesn't go shopping at the weekends. We teach traditional dances. We'nin yardımcısı do, olumsuzu don't. We don't teach traditional dances. Şimdi soru yapalım. My mother goes online on weekdays. My mother, sorry, my brother. My brother yani he. He'nin yardımcısı does. Cümlenin başına çekmem yeterli. My olduğu için my brother ya da your brother olarak sorabilirsiniz. Does my brother go online or does your brother go online? I meet my friends on Saturdays. I. Yardımcım kim benim? Do. Çek başa. Do you meet your friends on Saturdays? Kendi kendimize pek soru sormuyorduk. Bu yüzden you olarak özneleri ve my'ı your'a değiştirdik. Şimdi de bu sorulara cevap verelim. How often do you visit your relatives? Ne kadar sıklıkla akrabalarınızı ziyaret edersiniz?
I often, I sometimes, I rarely, I never gibi zaman kelimeleriyle üretebiliriz cevabı veya cümlenin sonunda verdiğimiz every week, every day, every year zaman kelimeleriyle twice a week gibi cümle kurabiliriz. What do you do on Sundays? Pazarları ne yaparsınız? Bir örnek, I go to dance club. I play soccer. I go to cinema. What time do you go to bed? Saat kaçta yatarsın? I go to bed at 9:30. At 9:30 yani at'ten sonraki kısımda sizin kaçta yattığınızı söyleyecek. Şimdi hem reading hem listening zamanı. Reading and listening time. First, read and understand. Beni dinlerken parçayı da kendiniz içinizden okumanızı ve anlamaya çalışmanızı istiyorum. Okay? Listen to me carefully and try to understand. My name is Zeynep. On weekdays I get up at 7. I have breakfast with my parents and my sister. I like cheese, olive, bread and orange juice. But my sister prefers eating pancake and drinking milk. My mother and father prefer drinking tea. We go to school by bus, but my father sometimes takes us to school by car. My mother is a teacher. She works at a school near our house. We do activities at school in the afternoon. I play guitar and sing in the school band, and my sister goes to chess club. After going home, we sit and chit-chat with Mom. Before dinner, we do our homeworks. I go to bed at 10 p.m. and read a book for a while. I hardly ever sleep before 10:30 p.m. Now it's your turn. Şimdi sıra sizde. Videoyu durduruyorsunuz ve parçayı birkaç kere daha okumanızı, bilmediğiniz kelimeleri defterinize not ederek sözlük yardımıyla bulmanızı istiyorum. Parçayı anladığınızda soruları cevaplamak için geri dönebilirsiniz. Ya da kendinize biraz daha zaman verip soruların cevaplarını bulduktan sonra da videoyu çalıştırabilirsiniz. Okay, 1, 2, 3. Stop the video. Şöyle bir parçanın üzerinden gidelim. Daha sonra da soruların cevaplarını görelim. On weekdays. Weekdays hafta içi günler. Yani pazartesiden cumaya kadar olan günler. Get up uyanmak, yataktan kalkmak. Wake up uyanmak. Get up yataktan kalkmak.
I have breakfast with my parents and my sister. Annesi, babası ve kız kardeşiyle have breakfast, kahvaltı yapıyor. Cheese, peynir, olive, zeytin, bread, ekmek ve orange juice, portakal suyu kahvaltıda yiyip içtikleri. Ama kız kardeşi pancake, pancake seviyor, krep gibi bir şey. And drinking milk, süt içmekten hoşlanıyor. Anne ve babası çay içmeyi tercih ediyor. Prefer, tercih etmek. Okula otobüsle gidiyorlar. Go to school by bus. Ne ile gidiyorsanız bu by'dan sonra onu söylüyorsunuz. Go to school by car. Go to school by train. Go to school by school bus. My father sometimes takes us to school by car. Take somebody to somewhere. Birini bir yere götürmek. Bazen babası onları okula arabayla götürüyormuş. Anne öğretmen. Eve yakın bir okulda çalışıyor. Okuldan sonra, yani öğleden sonra okulun içinde, okul bittikten sonra, öğleden sonra okuldan ayrılmıyorlar. Bazı aktiviteler yapıyorlar. Gitar çalıyor Zeynep ve şarkı söylüyor koroda. Kız kardeşi satranç kulübüne gidiyor, chess club. Öğleden sonra eve geldiklerinde sit and chit chat, oturup sohbet ediyorlar. With mom, anneyle. Akşam yemeğinden önce ödev yapıyorlar. Saat 10'da yatıyor Zeynep. Ama bir süreliğine, for a while, bir süreliğine kitap okuyor. Ve hardly ever, 10.30'dan önce de pek uyuyamıyor. Çok zor, çok nadiren. Evet, soruların cevaplarını da bu arada bulduğunuzu düşünüyorum. Hemen görelim. What time does Zeynep get up on weekdays? Hafta içi günlerde Zeynep kaçta kalkıyor? He gets up at 7. What does her sister prefer having for breakfast? Kahvaltı için ne tercih ediyor kız kardeş? She prefers, S takısını unutmadım. Eating pancake and drinking milk. Does Zeynep's mother work? Yes, she does. What does she do? What is her job? Mesleği ne? She's a teacher. What do they do at school in the afternoon? Öğleden sonra ne yapıyorlar okulda? Zeynep plays guitar and sings in the school band. Her sister goes to chess club. When do they do their homeworks? Ödevleri ne zaman yapıyorlar? They do their homeworks before dinner. Dikkat ettiniz mi? Cevabın belli bir kısmı sorunun içinde var.
Dolayısıyla they var. Do their homeworks var. They do their homeworks'u aldığımda zaten when sorusunun cevabını yapıştırdığımda cevap geliyor. Mesele sorunun içinde cevabı bulmakta. What time does she go to bed? Saat kaçta yatıyor? She goes to bed at 10 p.m. What does she do before sleeping? Uyumadan önce ne yapıyor? She reads a book before sleeping. Okay. Put the words in the correct order to make sentences. Karışık kelimeler var. Düzeltip cümle yapın bakalım. Bekliyorum. 1, 2, 3. Stop the video. Okay. Böyle karmaşık şeyler önünüze geldiğinde düzeltmek için önce cümle olumlu mu, olumsuz mu, soru mu bunu bilmeniz gerekiyor. Cümle olumluysa özneyi başa çekerek my brother, never, sometimes, always, rarely gibi zaman kelimesi varsa onu yanına koyarak ve daha sonra da fiili bulup yerleştirerek devam edebilirsiniz. Zaten geriye çok az kelime kalacak. Zaman kelimesini de sona attığınızda cümle süper. My brother never gets up early on Sunday. Olumlu bir cümle. She usually var. Hemen aldım. She usually. Özne, fiili buldum. Goes to the movies on Friday. Gördüğünüz gibi çok kolay. Soru cümlesi. Soru cümlesi neyle başlıyordu? Yardımcılarla başlıyordu. Önce burada bir yardımcı bulacağım. Do. Kim? You. Ama burada bir how kelimesi var. Yani soru kelimesi var. Demek ki do you ile başlamam söz konusu olamayacak. O zaman how often do you play computer games? Eğer soru kelimesi varsa tabii ki onunla başlamam gerekiyor. My mother does her shopping on Monday. They go to cinema twice a month. Hardworking students do their homework every day. How often do you go out in the evening? Okay. Make a sentence using given words. 1, 2, 3, 4. Stop the video.
First balloon's answer is, I always have a rest after school. Second one. What time do you go to school? Third one. My father is always busy at the weekend. And the fourth and the last. We have a big breakfast on Sunday mornings. Oh, a new activity. Roger and Zain, Ariana and Martin do something. Şimdi bu çocukların neler yapıp yapmadıkları resimde verilmiş. Yapmadıkları çarpıyla verilmiş. Bu sorulara cevap vermenizi istiyorum. Yes ve no ile. İlk cevabı birlikte yapalım. Diğerlerini siz bulun. Does Martin listen to music? Martin listen to music? Evet, burada bir kız resmi var ama. Does Martin listen to music? Yes, he does. Demek ki yes ile cevap verdiğimizde does'la bitiriyoruz. Ama no olsaydı no, he doesn't olacaktı. Şunu da unutmayın. Soru neyle başlarsa cevap onunla biter. Evet, diğerlerinde sıra sizde. 1, 2, 3. Stop the video. Number 2. Do Roger and Zain go shopping? Mm-mm. Mm-mm. No, they don't. Gördüğünüz gibi don't'la bitti. Olumsuz. Çünkü no. Does Ariana play soccer? Ariana play soccer? Mm-mm. No, she doesn't. Do Roger and Zain play soccer? Yes. Yes, they do. Does Martin go shopping? No, he doesn't. Do Roger and Zain go online? Yes, they do. Do Roger and Zain listen to music? No, they don't. Does Martin listen to music? Yes, he does.
Şimdi size bazı kelimeler bulacağım. Bu kelimeleri hemen not alıyorsunuz ve bir cümle haline getiriyorsunuz. Çok seri, çok hızlı bir aktivite olacak. Okay? Are you ready? 1, 2, 3. The first verb is I. Not aldık mı? Go to school always. Haydi bakalım. Şimdi cümle zamanı. I always go to school. Great. He. Not alıyoruz değil mi? Watch TV. Usually. Sorry. Usually. He watch TV usually. He usually watches TV. S takısını unutmadık. Ve bir tane daha yapalım. They meet friends sometimes. Hemen cümle haline getirdiniz. Aferin size. They sometimes meet friends. Evet, işte bu kadar. Bütün etkinlikleri tamamladık. Artık geniş zamanda bilmediğiniz hiçbir şey kalmadı. Bana ulaşabileceğiniz adresler ve numaralar ekranda. Videomu beğendiyseniz hemen beğenme işaretini tıklayınız lütfen. Tıklayana teşekkür ediyorum. Ve üçüncü videomuz yakında kanalımıza yüklenecek. Çok eğlenceli bir video olacak. Games, oyunlarla Simple Present Tense. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. See you. Bye.